Yüzlerde tebessüm, bakışlarda rahmet ve hayat sevginin yörüngesinde kanat çırpar durur.
Efendim, dünyaya gelen her bir kişi, her bir insan bir başrol oyuncusu olarak geliyor. Yani hayatında doğumundan ölümüne kadar inanılmaz bir sinema filmi yaşıyor ve ondan sonra vefat ediyor. Ama bu filmin, bu sinema filminin başrol oyuncusu kişinin kendi. Yani insan şöyle düşünün, her an bir sinema filminin içerisinde aslında. Birinci konuştukları insanlar, diyalogları olan insanlar yakınları, çevresi, eşi, dostu, ahbabı. Ama caddeye çıktığında pek çok insanı görüyor, pek çok kişiyle muhatap oluyor. Onlar işin figürasyonu. Gittiği yerler dekorları. Aslında insan baştan sona hayatın film olur diyor ya, gerçekte hayatı zaten film ve bu filmin başrol oyuncusu da işin ta kendisi. Ben kendi filmimin, kendi sinema filmimin başrol oyuncusuyum. Siz de kendi sinema filminizin başrol oyuncusu. Kemal Sunal'ın Çöpçüler Kralı filmini hatırlayın. Başrol oyuncusu çöpçüydü. Yakışıklı değil, endamlı, boydamlı, şöyle böyle değil. Ama herkes ona nasıl büyük, büyük muhabbette baktı, ne kadar çok sevdi, ne kadar çok izledi. İşte bazen insan sadece filmlerde çok yakışıklı erkek, çok güzel bayanlar görmek istiyor. Hayır. İnsan kendi hayatının filmini çekiyor, kendi hayatının sinema filmi içerisinde de oynuyor. İyi oyuncuysa herkesten alkış alıyor. Kötü oyuncuysa efendim film başlamadan bitiyor. Bunları niye anlatıyorum? Evet, insan kendi hayatının sinema filminde oynarken bazı insanlar da gerçekte kurgu olan sinema filmlerinde oynuyor. Pek çok filmi seyrediyoruz. Pek çok diziyi seyrediyoruz. Dizinin içerisinde pek çok insan var. Az insanlar var. Onun bir düşük kalibresinde oynayan, tabiri caizse sözlü, diyaloglu insanlar var, oyuncular var. Bir de figürasyon var. Efendim ben Beyoğlu'nda yaşadım. Bu figürasyonda oynayan pek çok arkadaş gördüm, pek çoğuyla tanıştım. Pek çoğu garip guraba, büyük bir heves, büyük bir istek ve büyük bir iştahla bir şey olmak istiyorlar, oyuncu olmak istiyorlar. İşte bunları anlatırken aklıma çok güzel, çok keyifli Hüseyin'in hikayesi geldi. Bu hikayeyi benim çok sevdiğim yüz ellinin üzerinde filmi olan bir yönetmen bahsetmişti. O anlatınca bu ne kadar güzel bir hikayeymiş dedim Hüseyin'in hikayesini. Bunu heybeme koyabilir miyim? Ne demek İlyas'cığım dedi. Al heybene koy dedi. Aldım o hikayeyi heybeme koymuştum.
Şimdi heybemden çıkartıyorum o hikayeyi size anlatmak üzere. Yani figürasyon Hüseyin'in hikayesi. Efendim bu Hüseyin bütün vurdulu kırdılı filmlerde oynamış birisi. Cüneyt Arkın'ın, Yılmaz Köksal'ın, Serdar Gökhan'ın filmlerinde, Kartal Tibet'in filmlerinde oynamış birisi. Bila istisna düşmüş, kolunu kırmış, ayağını kırmış. Yani figürasyon olarak dayak yemediği zaman olmamış. Ama her filmde dayak yemiş. Günlerden bir gün yönetmenine gelmiş ve demiş ki, ya ömür hayatımda bu kadar filmde oynadım, hep figürasyonluk yaptım. Bir tane film olsa da bana sadece bir diyalog verseler, sadece bir kelime, onu söylesem de şu sesim de bu tarihe yazılsa diye gönlümden çok geçiriyorum. Böyle dillendirirken yönetmen bakmış ona. Hüseyin çok istekli, çok arzulu, bir de çok gönülden, çok arzu ediyor. Tamam be Hüseyin demiş, sana demiş bir şey yapacağım, rol vereceğim demiş. Al bu diyaloğu demiş. Çektikleri film Kurdoğlu. Osmanlı bedel ister. Vurdulu kırdılı bir film. Hareketli bir film. Action bir film yani. Tabii ona şeyi verince, diyaloğu verince nasıl mutlu olmuş Hüseyin. Nasıl mutlu olmuş. Artık rüyalarını süslemeye başlamış. Artık diyalog verecek. Yani sesi çıkacak filmde. Kurdoğlu filmini çekerken yönetmen Hüseyin orada burada şurada sürekli elinde bir kağıt, kendi söyleyeceği cümlecikleri çalışıyor. Sürekli ama. Bazen de yönetmeni onu görsün diye bir tepenin başında kağıdıyla diyaloğuna çalışırken yönetmenine yanındaki arkadaşına işaret ediyor, bakar mısın? Hüseyin çalışıyor dercesine. Yönetmen şöyle kafasını bir kaldırıyor, bakıyor Hüseyin bir dağın başında, bir tepenin başında, elinde kağıt, hararetle, istekle, arzuyla diyaloğuna çalışıyor. Efendim ya böyle bir istek, böyle bir arzu yok diyor yönetmen. Yani içinden bunu geçiriyor. Ama Hüseyin yani günlerce tabiri caizse diyaloğuna çalışıyor. Filmin artık sonlarına doğru geliyor. Hüseyin'in sahnesi yaklaşıyor çekimine. Efendim sahne şu: papaz zorla Müslümanları Hristiyan yapacak. Böyle haçı ısrarla onlara doğru uzatacak. Orada bir diyalog söyleyecek Hüseyin. Yani ona bir isyan diyaloğu söyleyecek. Tabii dekorlar, mekorlar her şey kuruluyor. Figürasyon geliyor, aslar geliyor, oyuncular, herkes büyük bir heyecan ve yönetmen motor diyor. Heyecanla ve hararetle efendim papaz kıyafetli oyuncu herkesi herkese şöyle hakir bir şekilde bakıp yürüyerek Hüseyin tutuklanmış, elleri zincire bağlı, yere iyice yatmış, kafasını kaldırmış, şeye doğru bakıyor, kameraya doğru bakıyor. Bir cümle, bir diyalog söyleyecek ve en son nihayet Hüseyin'in söyleyeceği diyaloğa geliyor sıra. Papaz ısrarla Hüseyin'in önüne gelerek Hristiyan ol deyince Hüseyin Leyla, Leyla diye bağırmaya başlıyor. Yönetmen bir an şaşırıyor. Ya Hüseyin Leyla değil, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Dese de Hüseyin artık Leyla'sını bulmuşçasına Leyla, Leyla diyerek e, diyaloğunu tamamlıyor. Ah Hüseyin be, en önemli, bu kadar değer verdiğin, bu kadar önem verdiğin bir şeye göz şaşı bakar mı? La ilahe illallah'a Leyla olarak bakar mı insan? Ama ben nasıl baktım biliyor musunuz? Bence o kağıt ve o diyalog Hüseyin'in aşkıydı, Leyla'sıydı. Hüseyin bir Leyla bulmuştu kendine. Her gün onunla yatıyor, her gün onunla kalkıyordu. Sadece bir şey istiyordu hayatında, diyaloglu bir bölüm. İşte aslında şunu bilseydi Hüseyin, hayatının en önemli sinema filmini kendi çekiyor ve kendi yaşıyordu. Hüseyin şimdi efendim hikayeye konu oldu. O Leyla'sını bulmuştu elindeki metinle. Bir başkası bulabilir miydi bilmiyorum. Ama işin özeti ve işin güzelliği şudur ki, hayatımızda pek çok insan var. Aslı oynayan, figürasyonda oynayan. Ama asıl dünya hayatındaki sinema filmimizde as biziz. Figüranlarımıza iyi bakalım. Dostlarımıza iyi bakalım. Arkadaşlarımıza iyi bakalım. Hayatımızı hangi sinema filmini oynuyorsak mükemmel yapalım ki aşkımıza ulaşabilelim. Sinema filminiz güzel olsun, iyi seyirciler toplasın, gişe rekorları kırsın. Sinema filminiz hem dünyası iyi olsun hem ahireti iyi olsun. İşte perdeler açılsın, başlasın sizin sinema filminiz. Hoşçakalın.
Yüzlerde tebessüm, bakışlarda rahmet ve hayat sevginin yörüngesinde kanat çırpar durur.